Selamlar. Sedadan Lezzetler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurt tatlısı tarifi vermek istiyorum. Revaniye benzer, yalnız irmiksiz, şöyle bulut gibi yedikçe yediren hafif bir tatlıdır kendisi. Hem şerbetli hem de hafif tatlı sevenler, hadi hep beraber yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle şerbetini yapmakla başlayalım. üç buçuk su bardağı toz şekerim var. Onu tencereye alıyorum. Üzerine üç buçuk su bardağı suyu ilave edip kaynatmaya başlıyorum. Yaklaşık olarak on beş dakika bu şekilde kaynasın. İyice kaynayıp şöyle gördüğünüz gibi köpük köpük olduğunda bir ince dilim limonu güzel bir şekilde sıkalım. on dakika daha kaynatalım ve kaynamanın sonucunda ocağı kapatalım ve soğumaya alalım. Tatlımızın şerbeti soğuk olacak. Tatlım soğurken kendisini yapmaya başlayalım. üç yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekeri koyup çırpıyorum. Pandispanya'daki gibi çok fazla çırpmanıza gerek yok. Toz şeker ve şeker birbirine yedirilsin yeter. Üzerine bir su bardağı yoğurdunu ilave ettim. Bir büyük çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler e, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi çay bardağım büyük. O ajda dediğimiz çay bardaklarından. Yoğurdu ve zeytinyağını güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi unumu dikkatli bir şekilde eklemem gerekiyor. Kıvam çok kuru olmayacak. Yani yoğun bir kıvam olmayacak. Bu yüzden kontrollü ekleyelim. Ve bu eski tatlarda benim için olmazsa olmaz her zaman karbonattır. Yoğurt tatlısında da annemin yaptığı tatlının tarifini istiyorsam tabii ki de bir çay kaşığı karbonat ve kabartma tozu ekledim. Hemen karbonatın üzerine de iki üç damla limon sıkıp unla beraber güzel bir şekilde çırpıyorum. Söylediğim gibi benim için eski tatlar karbonatla olan tatlardı. Çünkü eskiden kabartma tozu pek kullanılmazdı. En azından benim o aradığım o tatlarda karbonatlı olurdu. Bu yoğurt tatlısını çocukken çok yerdim. Gittiğimiz genelde her misafirlikte de üzerine Hindistan cevizi serpilip e, ikram edilirdi. Çok da lezzetli olur, çok severdim. Bu yüzden bu aradığım tadı yeniden yapmak istedim. E, aklıma bu düştü. Revanenin yeri ayrı ama gerçekten yoğurt tatlısı da oldukça hafif oluyor. Eğer sizlerin de aklınızda böyle bir damağınızda böyle bir tatlı varsa bu tarifi deneyin mutlaka. Aynen anne kurabiyem gibi sizler bu tarifi de beğeneceğinizden eminim. Şimdi ne yaptım? Ee, unumu koyup kabartma tozunu, karbonatını koydum ve çırptım. Üzerine şimdi bir limonun e, ince yeriyle rendeliyorum ve limon kabuğu rendesini ilave ediyorum. Portakal da olur ama benim e, limon daha çok yakıştırıyorum bu tatlıya. Kıvamı şöyle gördüğünüz gibi olacak. Toplamda iki su bardağı un koydum.
yirmi sekiz otuz santimlik bir tepsiye bu şekilde gördüğünüz gibi tatlımı döküyorum. İnce bir tabaka halinde oluyor ama hiç merak etmeyin, güzel bir şekilde kabaracak.
Fırınımı önceden
Önceden yüz yetmiş dereceye ayarladım. Şimdi fırına gönderiyorum. Fansız ayarda pişiriyorum. Fırından çıkıp ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen soğuk şerbeti üzerine gezdiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şerbetini bir sünger gibi çekecek. Şerbet fazla gibi, e, gelebilir gözünüze. Asla öyle düşünmeyin. Çünkü tamamını, şerbetin tamamını güzel bir şekilde yiyen bir tatlı var karşınızda. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şerbetimi çekti. Şimdi dilimlemek istiyorum. Sizlere göstermek istiyorum dokusunu. Eğer vaktiniz varsa mutlaka ve mutlaka en az iki üç saat dinlendirin. E, çok daha güzel olacaktır. Şerbetini çekecektir. Ben ancak yarım saat dinlendirebildim ama şerbetini söylediğim gibi çok güzel bir şekilde çektim. Normal büyük borcama da yapabilirsiniz. Bu ölçü ona da uyabilir. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben fıstık ve Hindistan ceviziyle süsledim. Ama söylediğim gibi çocukluğumda hep üzerine Hindistan cevizi, e, böyle serptirip de yaparlardı bu tatlıyı. Çok da nefis olurdu. Sizlerin de eğer böyle hatıralarınız varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Bu arada, e, açıklama kısmına tam tarifi yazacağım. Oradan tam tarifine bakabilirsiniz. Hani revaniyi bazıları biraz ağır bulur. Ama bu tatlı kesinlikle ağır değil. Revaniden çok daha hafif. Yani her çatalda böyle bir boşluk yiyor gibisiniz. O kadar bir, e, lezzetli, o kadar hafif bir tatlı ki o şekilde anlatayım ben size. Bulut gibi bir tatlı. Hemen size zaten dokusunu göstereyim. Sizler de anlayacaksınız. Görüyorsunuz değil mi? Şerbeti ne güzel çekti. Servis tabağıma alıyorum. Size bu, e, çatal hareketiyle zaten anlayacaksınız ki ne kadar, e, lezzetli, yani bulut gibi demek istediğim o kıvamı anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şerbetini tamamen çekmiş nefis bir tatlı. Mutlaka deneyin. Beğeneceğinize eminim. Zaten evde bulunan malzemelerle oldukça da ekonomik bir tarif. Buna hayır diyecek ben kimseyi tanımıyorum. Açık söyleyeyim. Çünkü yedikçe yediriyor. Şer-, şerbetli tatlıyı seviyorum ama ağır gelmesin diyorsanız bu tatlı tam size göre. Sizler de fikirlerinizi yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Arkadaşlarınızla paylaşmayı isterseniz paylaşabilirsiniz elbette ki. Ee, ve de beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Beni Sedadan Lezzetler ismiyle YouTube ve Instagram, Facebook'ta takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.